İster misin? Bir elini yüzünü falan yıkasak mı bir rahatlasan ha?
Sen annemi nereden tanıyorsun? Babam annemle senin buluştuğunu görmüş. Senin yüzünden dövdü annemi. Bilseydim seni aramazdım, senden yardım istemezdim. Ne istiyorsun annemden söylesene ya. Nereden tanıyorsun annemi söylesene. Ya sen evli bir kadınla niye buluşuyorsun hem ya? Sen nasıl bir hıyarsın? Adam mısın lan sen? Adam mısın? Benim annem. Benim annem içeride senin yüzünden can çekişiyor. Kafasını patlattı babam senin yüzünden. Eğer anneme bir şey olursa belan olurum komiser. Anladın mı? Belan olurum. Ailemi yıktırtmam sana. Ailemi yıktırtmam şimdi. Bir daha da karşıma çıkma. Bizi tanıdığında unut. Ailemden uzak dur. Anladın mı? Ailemden uzak dur.
Şimdi senin kıvırcık.
Dede! Dede! Dede!
Hayrola torunum?
Bana yardım et dede lütfen bak benim artık bitti. Bitti, ben yolun sonuna geldim dede bak. Ne diyorsan olsun tamam bak anlatacağım her şeyi anlatacağım ama...
Tamam tamam, sakin ol çocuğum, sakin ol. Hallederiz. Kolay, bir ölüme çare yok. Hadi gel biraz yürüyelim seninle, hadi.
Anne. Anne. Abla. Varlığı nasıl?
Midesini yıkıyorlar şimdi. Sonrasına bakacağız dedi doktor.
Rabbim duysun sesimizi. Bağışlasın evladımızı bize.
Çok yutmuş Ceylin, çok. Kutu kutu yutmuş.
İyi olacak abla. Tamam korkma. Bak şimdi emin ellerde. Doğru yerde.
Çok yutmuş, çok. Ölmek istemiş.
Tamam korkma.
Ne?
Cebinde buldum.
Doping yaptığını biliyoruz. Hemen şimdi gidip madalyayı iade edip itiraf etmezsen biz yaparız. Rezil olursun.
Dünya yanmaz. Ama senin canın yanacak. Hayatta neye sahipsen sevdiklerinle sınanırsın. Parlaya dikkat et.
Bu o.
Evet.
Ceylin. Canım arkadaşım, ne haber? Ya Parlayı merak ettim. Ne yaptı yarışta? Aldın madalyayı.
Ne diyorsun sen be?
Yani şunu diyorum. Ceylin'cim. Ben tek, siz hepiniz. Kaybedecek ne kadar çok şeyiniz var değil mi? Ne kadar çok seviyorsunuz, seviliyorsunuz. Ama gördün. Onlara zarar vermem için dışarıda olmama gerek yok. Daha da ötesi olsun istemiyorsan. Sana verdiğim görevi yerine getir. Ha bir de parlayı öp benim için, tamam mı? Oldu.
Ne diyor? Ceylin. Ceylin nereye? Dur bekle, nereye gidiyorsun?
Al kitabın geldi.
Çok şükür.
Vay, avukat ders çalışacak.
Aynen aynen. Ders çalışacağım.
Ilgaz'cığım bunlardan birini senin için, diğerini de eşin için imzaladım.
Şahver Hoca bunu imzalayıp sana bıraktı.
Ha, sağ olsun.
Kimin adına?
Merdan.
Şahver yenge. Ne alaka?
Senin için imzaladı.
Her satırını zevkle okuyacağım. Adına da bayıldım. Şüpheden sanık yararlanır. Çok teşekkür ederim.